Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte döner efsanesi oynuyoruz. Hadi girelim bakalım. Bakalım bizi neler karşılayacak. Arkadaşlar bu arada arkadaki kırık duvarı yapacağım. Bir gün. Şöyle. Şöyle. Ulan canım da döner çıktı. İlk önce kim geldi? Ha, sen gelmişsin abi. Sen de git lan şöyle çek. Evet şimdi gelelim olayın bir şeyine. Abi kızma. Lan nar ekşisi sıkmayı unuttuk. Ya ben seni istemiyorum ya. Seni sana vereceğim. Ya of. Bari düzgün pişseydin. Arkadaşlar bu arada osur, osuruyor bu nar ekşisi. Durun. Allah gidiyor. Gidiyor. Şibidi bidi şibidi bidi şibidi bidi. Lan sinirlenme. Allah Allah. Burada çok müşteri var. Çok çok. Sen de git lan velet. Vay vay vay. Bizim çakal dilenci gelmiş. Parasını alacağım he senden. Söyleyeyim. Anam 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 bıktım. Bak. Git lan. Bizde bedava şey yok. Ama bedavaya para çalmak yok bizde.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Gidiyor, yanıyor, yanıyor. Gidiyor lütfen. Yanma. Gel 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 gel. Oo. Al şunu. Bekle abi. Abi bekle. Abi bekle senin. Beğendin mi? Arkadaşlar bu arada özür dilerim. Ee, fazladan bir şeyler alıp gelmişim. Ee, çünkü ben döner efsanesini yüklemeden önce YouTuber değildim. O yüzden bir. Neyse. Bunlar için size özür dilerim. Ne istiyorsun? Tamam. Veriyorum abi bir. Bu nar ekşisi nasıl bitmiyor ya? Bitiyor. Gün bitiyor. Bitsin bitsin. Bitsin lütfen. Ya tam verecektim. Neden bittin lan? Gün. otuz dokuzuncu gün. Şunu almayı unutmayalım. Bakalım bir şey alabiliyoruz mu? Bayağı şey alabiliyoruz. Heh, kıvrık duvarı yapayım.
Bu mavi kırık duvarı.
Heh, tamam. Kırık duvar onarıldı. Şöyle. Müşteri geldi.
Hemen geliyorum.
Git lan. Eşşoğlu eşek. Vay dilenci vay. Ben seni şimdi çok kötü yapacağım dilenci. Senin o sekiz kuruşunun hepsini alacağım. mister Beast gelse bütün parasını alır. Git lan. Allah Allah. Gel lan. Abi bak sen bana hiç yardım etmiyorsun. Uyuyorsun ya. Bak burnunu keserim oğlum. Burnunu keserim. Neyse kesmeyi bırakayım. Lan ne yaptım ben? Ne? Yaptığımdan pişmanlık duyuyorum. Neyse. Arkadaşlar bu arada Görkem'in kanalı, oyunların kralının kanalına abone olmayı unutmayın. Ve benim kanalıma da. Or. Lan yanıyor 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 yanıyor. Piş.
Emrinizdeyim.
Lan para. Heh verdi. Çocuk sana vereyim mi vermeyeyim mi? Sinirlenme. Bak var ya senin burnuna sümüklü burnunu keserim he. Neyse. Lan lan neden almadın? E şöyle şey almadı. Sen de şunu al abi. Ayağımın ama bıktım. Yeter artık sinirlenmeyin. Tamam lan. Lan neden almadın?
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Yok sen yeme.
Sen evinde ye sandviç. Hatta bunun adı sandviç değil, döner. Onu sen ilk önce bir bil. Vay aman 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 baktım. Sinirlenmeyin artık. Al şunu. Lan şişko. Bak sana az vereyim. Sen yoksa şişkoluğundan patlayacaksın. Bitti. Hello. Sugur mu? Bu ne? Restoran yükselme on iki nokta on ikide otuz altı. Neyse. Ben yanlış yere girdik ya. Neyse şundan alayım. İki tane daha. Tamam. On tane aldık. Tut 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 tut. Arkadaşlar bugün bittikten sonra videoyu kapatacağım. Çünkü şu anda on birinci dakikadayız.
Emrinizdeyim.
Biz de videoları sadece on beş dakika atabiliyoruz. O yüzden. Yoksa ben bir sekiz milyar saat atarım. Bir günde. Gel lan. Şöyle şek. Allah Allah. O sormayın. O sormayın. Şöyle. Vay aman aman ama bıktım. Dur. üç T L verdi ya. Sen de dur.
Lan uyuma. Heh, uyumadım. Yoksa kesiyordum. Kırmızı tarafını kesiyordum. Hayır. Oba. Ben bunu kime vereyim? Sana mı vereyim, sana mı? Sen de şişkosun, sen de şişkosun. Neyse at lan. At gitsin. Yeter, sinirlenmeyin lan. Al. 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 Her şeyi aldın, onları alıp mı gideceksin? Eh, tamam.
Anlaştık.
Oh. Artık gün gitsin. Canım sıkıldı. Herkes bana kızıyor. Lan! Sen ya sen de nar ekşisi yok. Neyse seni ablaya vereyim, çaktırma. Tamam mı? Seni ablaya vereyim, çaktırma. Lan! Abla kalmadı. Abi özür dilerim. Sana kötü verdim. Dönerleri. Arkadaşlar on beş saniye on beş dakika dolmuş. Bu yüzden videoyu bitirmek zorundayım. Hadi bay bay.